Merhaba arkadaşlar. Bugün turnuvada R D N ile karşılaştığımız maç. Biz bunları e, başta iki sıfır kaybettik direkt. E, iki sıfır kaybedip aşağı düştük. Sonra e, kimle yaptık? Hmm, bir takımla yaptık. Onları yendik. Sonra bunlarla şeyler yaptı. Dizel yaptı. Dizel iki sıfır yenince R D N o aşağı düştü. Biz de yaptı. Biz de burada karşılaştık tekrar onlarla intikam zamanı. Onlar good game atmıştı bize. Bu ikinci maç. Aslında ilk, ilk maç e, daha iyi oynamıştım ama onu kaydedemedim. Bir tane kulüp maçı attım. Yazık oldu o maç. O maç bayağı iyi oynamıştım yani. Bayağı değil de oynamıştım yani. Bu maç da fena oynamadım ama ilk maç gibi değil. Attığım hook'a bak. Neyse. Pick'te bence kim üstün dersiniz? Karşı A D C'de bayağı geri. Yani Carry'nin çok şey yapacağını zannetmiyorum. Bize de yani karşının jungle biraz daha üstün bizim Lancelot'a göre ama oyunculuk konuşacak. Üste bakalım. Burada ne oluyor? Bir şey oluyor mu? Olmuyor. İkisi de base atıyordu. Kim attı çarpı? Akai. Akai'nin şey olduğu için yüzde yirmi daha fazla vuran alması normal diyeceğim. Aslında W de bizimkinin alması lazım. W çarpı olması. Bilmiyorum artık. Efe ile middeyiz. Şunu kapatabiliyor muyduk ya? Kim yapıyor? Oha, Esmer ezilmiş mi? Mo Maşa'ya. What the fuck? Neyse biz şöyle geri dönelim. Akai orman dönüyor. Lancelot orman dönüyor. Ben çaktırmadan üste çıkmaya çalışmışım. Aslında burada görüş vermek amacı şu, e, şuradaki şeyi vermemek amacıyla geldim. Yoksa gank amacım değil zaten. Dakika bir otuz beşte olduğu için Akai burada bir yerde ma- maviden başladığı için. Burada çalamadım, hatırladım. Biraz geç attım. Burada beni ultilediler. Aslında ulti atacağını hiç düşünmedim çünkü benim flash'ım var filan. E, Turtle varken böyle bir hamleyi yapacağını düşünmedim ama yaptı. Mantıklı mıydı? Bence Word müydü? Bence benim flash'ımı aldı. Word'tü. Ben daha pasif oynamak zorunda kaldım öyle. Benim hatam biraz. Ama ne bileyim yani Turtle varken de hmm. Burada Valentina benim ultimi çalıp çok güzel ultiledi. Efe çok güzel kaldırıp Turtle'ı çalması efsane oldu. Burada bir bir jungle çatışmasına girmişiz. Güzel. Buna kötü çıktı ama şunu ayarlayayım. Şunu bana çekelim abi. Efe'mi de ittiriyor. Üstte bizim kılıç abimiz. Şunu şöyle yapalım.
Burada güzel gank geldi. Ananı bacını. Aslında burada ultilememe gerek var mıymış? Flash'ı var mıydı bunun? Evet, zaten önceden atmıştı, doğru. Burada Q atabilirmişim aslında. Neyse. Ultim kırk saniye. Sıkıntı yok ama. Efe yine devam ediyor. Ben de burada Claude'u öne geçirmeye çalışıyorum. Keşke ilk maçı çekseydim. Bu ikinci maç. bir sıfır öndeyiz şu an. Alırsak kazanıp üst tura çıkacağız. Yani ilk final maçına çıkacağız. İlk ikiye girmeyi garantileyeceğiz. Bizim Efe bayağı tilt olmuştu bu rakibe. Hep good game attılar filan. O yüzden Efe bayağı iyi oynadı. Bu maçlar, şu iki maçta. Diğer maçları bilmiyorum ama. Ne yapıyor? Güzel çekmiş ama kestik herhalde aynen. Çalıya den deniyorum genelde ya. Böyle görüş olmadığı zaman. Farmda on bir buçuğa on K. Yavaş yavaş açıyorsa aslında daha çok olması lazım da. Bize kim az farm yapmış? Lancelot'un farmı azmış biraz. Yani. Flash'ını aldık Atlas'ın orada, çok güzel. Bizim maça öldü de Esmer'i ezmiş. Ben o kadar dikkat yani iyi oynadı diye biliyordum da Esmer'i ezeceğini hiç ta tahmin edemedim. Evet. Aferin lan Raşit sana. Burada biz çalacaktık. Akai altı seviye, bizimki yedi seviye. Efe güzel kaldırdı orayı. Çok güzel fight attık burada birlikte. Benim ultim duruyor, flash'ım duruyor. Tak onu da attım. Efe burada base atmış. <laughs> Bizim maça bakın abi. Psikopat herif ya. Burada Atlas niye ulti attı ben hala anlamadım. Murat Dursun'a izlemiştim şeyi. Tuhafıma gitti. O da ölüyor. Yapacak bir şey yok. Biz de Harun'la biraz gol da aldık burada. Kayarmış. Bizimkinin çarpı var mıymış? Aslında bizimkinin çarpı varmış da atamamış. Evet, sıkıntı yok. Keşke ilk maç atsaydım dediğim gibi. Saat bu arada beş buçuk, böyle yavaş konuştuğuma anlaşıldığı üzere. Akai Orman deniyor. Yani Akai Orman aslında güçlü de desteklenmesi lazım böyle gank atarken falan. Bir de Turtle alamadı falan. İlk Turtle hariç. Yani ekstra bir şey yapamadı. Düşünce tam düşüyor böyle tankımız çaldı. Ben nereye yapmışım lan onu? Herhalde sağ tarafa gider diye attım. Olsun. Denemekten zarar gelmez. Burada iki tane W atmış bana. Kim görünüyor? Aferin lan Süleyman.
Burada Efe aynen hata yaptı. Ben dedim ki flash'ı var filan. Benim ultimi aldı. Burada güzel girmiş. Atlas yine Efe ile çıkmış. Burada Efe'nin hatası vardı. Benim hatam değildi arkadaşlar. Çünkü o çalıya girerken görüşü vardı onların. Hatırlıyorum o sahneyi. Bir şey yazmadım mı? Kendi dedi hatta my bad diye. Neyse sıkıntı yok. Yavaş yavaş Turtle'a doğru gitmeye çalışıyorum. Tabii ki adamların üstten geleceğini anladım da bu çalıda bekliyorum. Direkt çıkmam lazım. Güzel. Ultrime çal... Nereye atmışım ya? Kötü oynamış yalnız bu. Bu, bu yani yine çekmişim bir iki tane de.
Saldır!
Kafama geldi anasını satayım. Bizim Harun bayağı öne geçirdik biz.
Takımın bir kule yıktı.
Direkt şuradan devam ettirdik. Gayet güzel. Lancelot.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Lancelot'un bu arada çarp atması gayet normal. Çünkü seviye farkı var.
Takımın bir kule yıktı.
Çarpta biliyorsun arkadaşlar. Of, burada Efe harika kaldırdı. Hatırladım ben.
Düşman katledildi.
Yani direkt Atlas'ı ultiledim. Çünkü ultisi olabilirdi. Yani hatta ultisi olduğunu biliyordum. O yüzden ultiledim. Çok güzel. Good game'ler havada çarpışıyor. Ben de atacağım diye hatırlıyorum. Çünkü onlar da bize atmıştı. Ben hiç atma, atmama rağmen. Ah yine kaçırmışım. Vay ananı avradını satayım. Efe tek atacak utanmasa ona. O aslan ne Efe kaç kalk kastım. Gerçi hiç M R yokmuş şeyin. Mage defans yokmuş. Ben burada bekliyorum. Burada güzel pusu atmıştım ben. Hatırladım. Dedim Efe gel kardeşim çekeyim şunu.
Takımın bir kule yıktı.
Tamam. Güzel. Hem alt kule açtık hem X P düşürdük. Şu an yaptığımız çok worth bir hareketti. Burada beni Akai kurtardı. Atlas'ı içeri alıyordu. Allah razı olsun. Ben de biraz şey yapmış, toksiklemiş ama yani hak ettiler abi. Onlar bize full good game attılar yani. iki sıfır yendilerdi bizi. Bir tane maç ne oldu biliyor musun arkada? Bir tane maç şey oldu. Dakika yirmi falan. Biz bayağı ezdik. İnhibitörleri kalmadı adamların. Ee, onlar Lord'u almıştı. Yani Lord'u çaldırmıştık ama dört kişiyi kesmiştik. Onların doğmasına böyle sekiz saniye falan vardı, tamam mı? Ben diyorum ki Lord'a saldır attım yani. Lord'u keselim. Bak burada iyi çekmişim. Lord'u keselim sonra şey yapalım dedim. Bunlar dedi ki bitiririz bitiririz. Böyle inhibitörü de yok ya midde. Bir, bir iki tane minyon var. Dedim lan sekiz saniye var. Yani o minyonu keseceğiz. O kule altına girmeden büyük ihtimal doğacaklar. Bizimkiler biti-, bitiririz dedi. Burada ne olmuş? Burada güzel oynamıştı. İki tane flash aldı. Hatırladım ben bunu. Valentin'in flash'ı yok. Neyse.
Öldük, maç bitti yani. Çok saçmaydı. Yani inhibitör bırakmadık, şey bırakmadık. O Lord'u savunsak yine her türlü maç bizdeydi zaten. Neyse olsun. Alttan gitmemizin bir nedeni varmış. Her şeyde vardır bir hayır. Böyle daha iyi oldu. Efe ne yapmış? Bizim de bunları o burada güzel çekmiş ama kimse bunu tamamlayamadı. Kötü oldu. Good ki. Claude'un ölmesi, iki flash'ta ölmesi worth mü değil bence ya. Lord varken sıkıntı çünkü. Aa, bir yerde fena Atlas'a yakalanmıştım. Orada ben hat neyse oraya bir gelsin. Oraya at, aklıma geldi şu an. Claude deyince. Ben yine pusuyorum klasik. Çalılarda hiç görüşemiyorum. Gü- güzel denemeydi bence ya. Burada min tutuyordum diye hatırladım az kalsın. Tam gösteremiyorum ki maçı. Neyse. Hala deniyorum. Bu arada benim o çalıya girmem çok mantıksız. Yani orada olmamalarıyla. Çünkü etrafta hiç kimse yok. Ben de oynamıyorlar sanki biraz.
Geri çekil.
Öyle. Burada var hepsinin canı birdi var ya bak. Bak bak canlara bak.
Takımın bir kule yıktı.
Canlara bak bak bak.
Takımın bir kule yıktı.
Yani şunu yok artık yani.
Takımın bir kule arkadaşın katledildi.
Bizim Lancelot yoktu. Efe yoktu orada. Orada olsaydı maç bitmişti ama neyse. İki tane inhibitor aldık diye hatırladım yani.
Takımın bir kule yıktı.
Bu arada tekrardan at, yani keşke şey canlı çekip yani hiç konuşmadan sonra konuşsam ama telefon kaldırmıyor arkadaşlar. Çok kasıyor ya. Yani riski de atmak istemedim turnuva maçları diye. Arkadaşlar burayı görmediniz, burayı görmediniz. Boş verin. Adam ne alaka oraya atmışım ben ya. W atacak mı zannettim, ne yaptım? Hem atsa bile yaptım mantıksızlığı. Neyse siktir edelim. Farmı bayağı açmışız. Bakalım itemlere. Bayağı göstermedim. My bad. Ben Anti'ye gitmişim. Athena'da gidebilirmişim ya. Tam Aha, bak burada çok kötü yakalandık. Ben Claude'u korumaya, Claude'a bir şey yapmasına flash at, e, ulti atacaktım. Ondan yakın durdum, sattık burada. Ama ne oldu biliyor musun? Bunun o, olayı şu. Ben dedim ki Aka, e, Atlas'a dikkat. Flash ultisi var. Bizi yakalayabilir dedim. Burada Lancelot çok gereksiz satmış. Hadi ben Claude'u korumak için sattım da. Neyse. Dedim ki Atlas'a flash ulti atabilir. Dikkatli olun, maç bir anda dönebilir yazdım. Bak silinmeden mesaj.
Adam ikimizi kesti. Lancer sattı filan. Efe'ye göster. Efe, Efe burada gereksiz W atıp fırlasını harcadı. Ben dedim hatta burada hata yaptım diye de ka- kabul etmedi kendisi. Bence hataydı fırla vermesi. Hem mid kuleyi korumadı. Burada Valentin çok büyük hata yaptı. Orada olduğunu zaten yani tahmin edebiliyorduk. Base atması zaten yedi saniye falan. Direkt yürümesi lazımdı. Orada base atması lazım değildi kesinlikle. O hata yapınca biz Lord'u çok free aldık. Maçta bitti yani. İki tane inhibitor almış zaten. Fan farkı olmuş zaten. Az önce on bir kaydı lan. Ne ara bu kadar? Yani gerçi fight kaybettik. Shutdown falan derken. Ama yine biter yani. Inhibitor, iki inhibitor almış sonuçta. Defleri de yok gibi bir şey bence. Ne var ki defteri yok.
Geri çekil. Takımın lordu katletti. Geri çekil.
Harun çok korkusuz oynuyor ha. Orada biri olsa Harun ne yapacaksın lan? Atlas'ın görüşü yok falan. Hiç, hiçbirinin görüşü yok. Ben burada diyorum ki oğlum Harun'u koru, Harun'u koru. Kendi kendime. Harun ölürse bitmez falan. Uğraşamam. Hüsrev'i aşağı ettirmiş.
Geri çekil.
Geri çekeyim. Harbiden Efe niye o orman almış lan? Neyse şu orman var ya. Sıkıntı yok. Burada Esmer'i çekecektim aynen. E, denedim.
Kana susamış.
Burada Claude son saniye ulti atması çok O P oldu. O kazandırdı burayı. Ulti atması. Zaten maç bitti burada. Good game filan. Kelly kesti filan. Ben base base mi atmıştım orada aynen. Maç böyleydi arkadaşlar. Yani kademe kademe öne geçtik. Turtle'lar çok önemliydi almamız. Bir, ilkini kaçırsak ya ilkini de mi aldık lan biz? Biz hepsini aldık mı? Neyse hatırlamadım. Yani Turtle'ların çoğunu aldık. Ve üçünü de almış olabiliriz. Bilmiyorum. Hatırlayamadım. Böyleydi arkadaşlar maç. Yani yukarı düşürdük. Aşağıyı düşürdük mü? Son, aynen aşağıda düşürdük ama biraz late'de düşürdük sanki. Orada e, karşı bölümün orada pusmamızla. Üstü düşürdük o kesinlikle. Harun'u rahatlattık maç boyunca. Mid'de de biz iyi oynadık. Lancelot da fena değildi. Yani Turtle'lar falan iyi aldı. Kim kaldı konuşmamız? Kimse. Hüsreva öldü, Esmer'e ezmiş, ben anlamadım, tuhaftı. Hasarlar böyle. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Görüşmek üzere.